Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, bir Titanic göstereceğim arkadaşım için.
Coşku Çok var.
Ama tabakta çok uzatma.
Arkadaşımın ismi Uğur Efe.
Ay canım benim, ben bunlar yılbaşı meşhurdan aldım.
E, e, Uğur Gaming
Nohana.
Vallahi
sahibi, benim aboneliklerimden görebilirsiniz.
Türkiye yılbaşı son bunlar değildi. Bu açılan bir hafta önce böyle kalpli.
Şimdi tabii benim aboneliklerim gizli.
Böyle kalpli içinde Noel Baba figürleri falan olan ama seramik.
Uğur Gaming yazın, e, birincisine tıklayın ve çıkar.
Çerezlikler gelmiş. Tanesi iki buçuk. Ben onlara yetişemedim.
Hemen Uğur Efe'nin Titanic'ini
Yetiştim.
Doğana çerezde porselen gibi de bunların porselenleri de var.
gösteriyorum. Evet.
Bana işte tesadüfen
Uğur Efe, eğer beğendiysen bir
Bunlar porselen de danıştılar.
Hazır ben o gün fuara gittim.
like at.
Bu demek arkadaşlar direkt tabii çünkü bana mesaj geldi
Yemin ederim çok fazla uğraştım.
Ay bana niye bir şey gelmiyor ya?
dedi şey geldi.
O kadar feci uğraştım ki.
Bilmiyorum Rezan Rezan ki beğenmiş kırdı bana bir şey gelmiyor.
Ben de beğeniyorum.
Ya bilmiyorum bana geliyor.
Şurada böyle bir yazı var, yaptım.
Allah Allah.
İşte. Rezan dakikanızın A yüz bir bu kaç her hafta te.
Tı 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 tı. Sonra içini gezeceğiz.
A yüz bir ne?
Bu te her bu işin olmadı kız.
Günleri var. Oraya çarşamba günü geliyor.
Çarşamba, perşembe.
Perşembe mi?
Çarşamba şoku.
Şoka da çarşamba herhalde. Ne o
Perşembe.
Mhm.
tabaktan gelmiyor. Ben tabak istiyorum. O pastadan istiyorum.
Mhm.
Tabak kavun.
Mhm.
Ay son çarşı ev kura.
E, e, e.
Az da tabaklarına bakayım.
E, e, e.
Kahvaltı takmalıyım dedim kendime.
E, e, e.
Ay üç yüz elli milyon diyorlar.
E, e, e.
Tamam.
Ne?
Gördüğünüz gibi çok feci
Ben niye Madame
Ama her şey var.
kasıyor.
Coco'dakini kaçırdım?
Her şey var içinde. El parası da çok güzel.
Önü kaybol.
Ay keşke Madame Coco'dakini alsaydım ya.
Orada ne kadar? Orada indirimler oluyor.
Muhakkak orada elli yüzde elli, yani elli elli indirimdeydi.
Çok feci kasıyor.
Yani yüzde elli artı elli mi hep mesaj geliyor ya bana. Ha mesela şula şuma gutavo bir millet gitavo kırıyor. Sen bana alacak.
Kaç F P S girdi lan?
Dedim Coco da indirimde.
Bak uçmasını bırakıyorum, hala bırak.
Yetişemedik. Bugün ev kura baktım millet de evdeymiş. Kız ev kur ne kadar büyükmüş o çarşıdaki.
Selma buzdolabı kalor kır ev kur ev kur ama işte acar ka ne?
Kız her şey hayır.
İşte sıfır ayı ayı
Bak
Bugün
mavi.
önce yapıyorum, iki saat sonra.
baktım Karacan'ın falan bulamazsın bir tane gelir.
Neyse arkadaşlar, ben bir şunu e, düzeltip geliyorum. Arkadaşlar oyun birbirine girdi.
Aman onu sana
Yani e, o kadar feci ki U R
Sağlıklı olan çok.
Orada da başka nore tabi der şurada diyor.
F'ye gösteremiyorum. Titanic'i evet. Daha yeni yüklendi. U R F özür dilerim ama beğendiysen burayı bir like at.
E boşa kalkıyor boşa Allah'ım gidiyor.
Çünkü çok fazla e, çalıştım bunun için.
Ama şu şu, şu da boğazı demek ki değil mi?
Multiplayer oynadım beş kişilik.
Bilmiyorum fırçal vay xamezak.
Daha hala zor yaptık.
Vay xamiro sağlık.
Vallahi.
Demek ki topu Hadi neyse bunu kıyaslamayayım.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok Minecraft gelmesini istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın.
Topu verdim yüz kat ama sıhhat sıhhat işte.
Ne kadar çok beğenirseniz o kadar çok Minecraft gelecek.
Çıktı bu.
İyice demek.
Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler.
Cam boğazdan demek değil mi?
Takipte kalmayı unutmayın.